Merhaba arkadaşlar, ben Serdar Çelik. Bugün oldukça ilginç bir konuya dalacağız. Filozofların gözünden aşk. Şimdi düşünün, binlerce yıldır bu kadar insanı etkileyen bu duyguyu nasıl tanımlamış olabilirler? Aşk üzerine yapılan bu tanımları anlamaya çalışırken belki kendi hayatınıza dair yeni bir perspektif de kazanacaksınız. Hadi başlayalım. Bakın, bu işin temeline inmek için önce Antik Yunan'a gitmemiz gerekiyor. Aşk, o dönemde bile sadece kalp çarpıntısı olarak görülmüyordu. Platon mesela, aşkı sadece bir duygu olarak değil, insanın varoluşuyla ilgili bir şey olarak ele alıyordu. Şölen diye bir eser yazmış, burada diyor ki, aşk aslında insanın kendi eksikliğini fark etmesiyle başlıyor. Düşünsenize, bir şey eksik hissediyorsunuz ve bunu tamamlama arayışına giriyorsunuz. Ama buradaki güzellik fiziksel değil, daha çok ruhla ilgili. Platon'a göre en ideal aşk, sizi bilgeliğe, hakikate yaklaştıran aşk. İlginç değil mi? Peki ya Aristoteles? Platon'un öğrencisi ama ona pek katılmıyor. Yok kardeşim, diyor, bu kadar soyut düşünmeye gerek yok. Ona göre aşk, dostlukla çok yakın bir şey. Ama bu sıradan bir dostluk değil, erdem üzerine kurulu bir dostluk. Yani iki insan birbirine hayranlık duyuyorsa, birbirini geliştirmeye çalışıyorsa, işte o zaman gerçek bir aşk var. Günümüzde bunu biraz daha partnerlik kavramına benzetebiliriz belki. Şimdi gelin biraz daha ileriye, Orta Çağ'a gidelim. Bu dönemde aşk tamamen başka bir boyuta taşınıyor, ilahi bir bağ. Aziz Augustinus mesela, bu dünyadaki aşk geçicidir diyor. Asıl aşk, Tanrı'ya duyulan aşk. Çünkü sadece o ebedi ve mutlak. O yüzden dünyevi aşklar bir anlamda bizi hayal kırıklığına uğratabilir ama ilahi aşk bizi asla yarı yolda bırakmaz. Peki modern felsefeye geçtiğimizde işler nasıl değişiyor? Mesela Descartes, hani şu ünlü "düşünüyorum, öyleyse varım" diyen adam. Descartes aşkı akılla ilişkilendiriyor. Ona göre aşk bir şeyin değerini fark ettiğinizde ortaya çıkıyor. Ama şunu da ekliyor. Aşk bizi bazen yanlış yönlendirebilir. Mesela yanlış birine aşık olduğunuzda. İşte burada da aklı devreye sokmamız gerekiyor. Sonra Nietzsche geliyor. Bu adam gerçekten farklı. Nietzsche'ye göre aşk aslında bir güç istemi. Sevdiğimiz birini sahiplenmek, ona hükmetmek istiyoruz. Ama burada aşkın bir çelişkisi var.
Hem birini sevip onu özgür bırakmak istiyoruz, hem de ona sahip olmak. Nietzsche için aşk bir yandan insanı yücelten bir duygu ama bir yandan da bencilliğin en yoğun hali. Bir de Sartre var tabii. Onun için aşk tamamen özgürlükle ilgili. Aşık olduğumuzda bir başkasına ihtiyaç duyarız. Bu doğru. Ama bu ihtiyaç bazen özgürlüklerimizin çatışmasına neden olur. Düşünsenize, hem birine tamamen bağlı olmak istiyorsunuz, hem de bağımsız kalmak. Sartre, cehennem başkalarıdır derken tam da bu ikileme dikkat çekiyor. Gelelim günümüze, Alain Badiou'ya. Badiou, aşkı bir macera olarak görüyor. Ama bu sadece romantik bir macera değil. Daha çok iki insanın dünyayı birlikte yeniden inşa etme çabası. Yani aşk bir arayış değil, bir ortaklık. Farklılıklarımıza rağmen birlikte bir anlam yaratmaya çalışıyoruz. Şimdi bir düşünün. Aşk bu kadar farklı biçimlerde tanımlanmışken gerçekten tek bir doğru tanımı olabilir mi? Belki de her filozof kendi çağının ve kendi yaşam deneyimlerinin bir yansıması olarak aşkı tanımlamıştır. Ama buradan şu sonuç çıkıyor. Aşk, insan olmanın en temel parçalarından biri. Peki siz ne düşünüyorsunuz? Aşk sizin için ne ifade ediyor? Bu filozoflardan hangisinin tanımı size daha yakın geliyor? Yorumlarınızı merakla bekliyorum. Eğer bu tarz içerikleri seviyorsanız kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.